Emek koymuşlar yavrumuzun adını. Işıklar söndü birden. Karanlıkta yüzükoyun koca kent. Hava da öyle kirli, öyle kalın, kirli ki bakamıyor yıldızlar pencerelerden. Adı emek yavrumuzun, yaşı daha beş değil. Oturmuş önünde akvaryumun, Hiroşima'yı söylüyor kendi kendine. Karlı kayın ormanındayı, titrek mum ışığında, bir gözü de balıklarda. Emek yavrunun, balıkların masalsı kırpıtısında. Ne de çok andırıyor emek yavrucuk o pamuk prensesini çocukluğumun. Bizlerse yedi cüce kirli kara gecede, mum altında söyleşide, geceler özlenen geceler değil. Eğilsek hangi suya, kanlı çamur ellerimiz, yaprak sarı, meyve çürük, uzansak hangi dala? Bir yanında telefon emek yavrunun, bir yanında televizyon. Devinir emek yavru uzay çağında. Oysa ben beş yaşımda bir keçi yavrusuydum kırlarda, bayırlarda. Bilim kurgu bir masaldı telefon. Yıllar geçti, yıllar geçti, yıllar geçecek elbet. Adaletti kızın adı, adamınki hürriyet. O adalet orada kaldı. O hürriyet Osmanlı sikkelerinde. Umut belki bir tohumdu o çağda. Umut şimdi koskocaman bir çınar. Anlıyorum, biliyorum, inanıyorum. Emekler kurtaracaklar.
Paralarda kalan o adaleti, o hürriyeti. Anlıyorum, biliyorum, inanıyorum. Emekler kurtaracaklar. Paralarda kalan o adaleti, o hürriyeti.